Anonymous grubu, yakın zamanda genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin çok da iyi bir fikir olmayabileceği konusunda insanları ve yetkilileri uyaran bir mesaj yayınladı. Grubun üyeleri, değiştirilmiş sivrisineklerin avantajları olduğunu da ifade etti. Örneğin, bu sivrisineklerin enfeksiyon yayılımını azalttıklarını ve bu yeni sivrisineklerin mevcut vahşi sivrisineklerle karışabileceğini söylediler. Genetik yapıları mevcut sivrisineklerden farklı olduğu için bunların yavrularının hayatta kalmayacağını ve dünyada haşere olarak adlandırılan bu canlıların nüfusunun önemli ölçüde azalacağını söylediler. Ama grup ayrıca bu Frankenstein yaratıkların sadece insanlara değil, aynı zamanda doğaya karşı da bir tehdit oluşturabileceğini ve insanlar için zararlı olabilecek yeni bilinmeyen patojenler geliştirebileceklerini söyledi. Proje salgınların çoğundan Aedes aegypti türünün sorumlu olduğunu belirtiyor. Bunların sayısını azaltmak istiyor. Bölgede yaşayanlarsa bu haşerelerden şikayetçi. 1 Mayıs tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Çevre Koruma Ajansı, sivrisineklerin vahşi doğaya salınmasının arkasında yer alan Oxitec şirketine deneysel kullanım izni verdi. Yetkililer burada bir sorun olmadığını ve doğaya salınma alanına yakın yaşayan insanlar için herhangi bir etki olmadığını ifade etse de, insanlar bu konuda ne düşünmeleri gerektiğinden emin değiller. Anonymous ise genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin ekosistem için zararlı olabileceğini ve böcek ilaçlarına karşı aşırı dayanıklı hibrit sivrisinekler oluşturabileceğini söylüyor. Oxitec'in internet sitesine göre şirket, bu sivrisinekleri ilk olarak Brezilya'da doğaya saldı ve olumlu sonuçlar elde etti. Şirket aynı zamanda hükümetin sivrisinekleri Teksas'ta salmalarına izin verecek sağlam bir planı olduğunu söyledi. Araştırmacılar sadece dişi sivrisineklerin insanları ısırdığını, çünkü bu sivrisineklerin yumurta üretmek için kana ihtiyacı olduğunu biliyor. Bu nedenle bu sivrisineklerin salınmasının altında yatan fikir, modifiye edilmiş erkeklerin vahşi dişilerle çiftleşmesini sağlamak. Genetik olarak değiştirilmiş erkekler, dişi yavrular yetişkinlik dönemine ulaşmadan dişileri durduracak bir protein taşıyacak. Açıklanan mevcut modele göre 750 milyondan fazla modifiye edilmiş sivrisinek 2 yıllık bir süre zarfında salınacak. Anonymous üyeleri ve Florida Keys civarında yaşayan insanlar bu sivrisineklerin doğaya salınması karşısındaki endişelerini dile getirdi. Ve 237 bin kişi değişim kampanyasına imza verdi.
İmza kampanyası şu şekildeydi. Mevcut durumda Oxitec adlı bir İngiliz şirketi, genetiği değiştirilmiş sivrisinekleri Texas, Florida Keys'in hassas doğasına salmak için plan yapıyor. Şirket, Texas Florida Keys bölgesini bu mutant böcekleri test etme merkezi olarak kullanmak istiyor. Bunu Florida Keys bölgesindeki yerel topluluk konuşmuş olmasına ve topluluktan daha fazla test yapılması talebi gelmesine rağmen yapıyor. İlk olarak Oxitec, FDA yabancı hayvanlar patenti planı için yasal boşluktan faydalanmaya çalışıyor. Şimdi işler EPA'nın elinde ve Oxitec'in işleri yolunda. Kar amacı güden biyoteknoloji şirketi, haftada 50 milyon genetiği değiştirilmiş sivrisineği doğaya salmak istiyor ve bunu hem Florida hem de Teksas'ta yapmak istiyor. GDO'lu bu sivrisinekler, Texas Florida Keys gibi kırılgan ekosistemlerin yanı sıra, kamu sağlığı ve güvenliği için de büyük bir risk teşkil edebilir. Oxitec, insanlara yeniden insan denekleri gibi davranmak istiyor. EPA, bu böceklerin çevresel, sağlık ve dolaylı ekonomik etkileri konusunda yeterince bilgi olmamasına rağmen Oxitec'e yeşil ışık yakabilirler. Geçtiğimiz birkaç yılda genetiği değiştirilmiş milyonlarca sivrisineğin Amerika Birleşik Devletleri'nde salınmasını önlemek için neler yapılabileceğine dair sesler yükseldi. Ancak şimdi halkın izin vermediği bu deneyi tekrar durdurmalı, EPA'ya GDO'lu sivrisineklere onay vermemesi gerektiğini söylemeliler. İnsan deneyinin parçası olmayan şeye onay vermiyoruz ve GDO'lu sivrisinekler istemiyoruz. 30'dan fazla yerel doktor bir imza kampanyası düzenledi. GDO'lu sivrisineklerin risklerinin ve bu deneyin sonucu olarak antibiyotiğe karşı dirençli hastalıkların gelişme riskini incelemeyi talep etti. Bu GDO'lu sivrisinekler, kolibasili bakterisi ve diğer bakterilerle üretildi. Bu çok az bilgi içeren çok yeni bir teknoloji. Cevaplanması gereken çok fazla soru var. CDC, Oxitec'in deneylerinin hastalığı azaltmak için oluşturulmadığını belirtiyor.
Deneyler bir sonraki aşamaya geçerse, insanların evlerinde ve arka bahçelerinde hastalık yaymaya devam eden yeterli sayıda GDO'suz sivrisinek olmaya devam edecek. Yakın zamanda GDO'lu sivrisinekleri reddeden Cayman Adaları Başbakanı bile, GDO'lu sivrisineklerin sıtma için çözüm olmayacağını ve insan hayatı için risk teşkil edebileceğini söyledi. Bu onay verilmemiş tıbbi bir müdahale. Gerçek çözümlere ihtiyacımız var. GDO'lu sivrisineklere değil. Oxitec FDA'ya başvuruda bulundu ve karar vermek yıllar aldı. Şimdi ciddi bir karşıt kitle seslerini yükseltmeye başladı. Şimdi Oxitec, sivrisineklerin haşere ilacı olduğunu söyleyerek başvursa da, halka ve bilim insanlarının araştırmalarına yardımcı olacak çok az bilgi sağlandı. İngiliz biyoteknoloji şirketi Oxitec pek şeffaf davranmadı. Sivrisineklerin hayatta kalma oranı, ortalama ömrünü veya azaltmasını gösteren verilerde dişi sayısı daha yüksekti. Bu oldukça endişe verici. Çünkü yeni deneyde haftanın 7 günü olmak üzere her hafta 50 milyondan fazla sivrisinekten bahsediyoruz. Ve bu da Texas Florida Keys ve Harris County arasında 1 milyar GDO'lu sivrisineğe karşılık geliyor. Hükümetin bu sivrisineklerin salınmasına dair sunduğu veriler, Oxitec'in iddia ettiği verilerden oldukça farklı. Cevaplanması gereken çok fazla soru var ve bunlar arasında doğa üzerindeki çevresel etkilerin yanı sıra kamu sağlığı ve güvenliği de yer alıyor. Deneye son vermemiz gerekiyor. Deney devam ederse bu, yerel halkın ve bilimsel topluluğun isteklerine karşı çıkarak herhangi bir yerde mutant sivrisineklerin salınması anlamına gelebilir. EPA'nın Oxitec'e patent vermesinin önüne geçmeliyiz. Genetiği değiştirilmiş tarım ürünleriyle yapılan neredeyse tüm deneyler istenmeyen sonuçlara yol açtı. Böcek ilaçlarına daha dayanıklı süper yabani otlar, böceklere dayanacak şekilde mutasyon geçirmiş bitkiler ve ekosistem üzerinde ciddi zararlar. Yakın zamanda yayınlanan bir haber, kraliyet kelebeği nüfusunun yarıya indiğini ve bu durumun GDO'lu ürün yetiştirilen ve aşırı yüksek seviyede böcek ilacı kullanılan bölgelerde kraliyet kelebeklerinin en sevdiği besinlerin yok edilmesi sonucu ortaya çıktığı bildirildi. Peki ya Florida Keys bölgesindeki yerel türler? Sivrisineklerin bu türlere zarar verip vermeyeceğine dair herhangi bir çalışma yapıldı mı? Genetiği değiştirilmiş böceklerin benzer istenmeyen olumsuz sonuçları olmayacağına dair bir garanti verebilir miyiz? Ben Güneş Aktüs. Ersan Juan kanalından sevgiler.